Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz bluzun çıtı pıtı örneğini anlatacağım. Arkadaşlar örnek çok çok basit. Örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilir. Şöyle iki örneklik ilmek attım ve sizler için önden örneği hazırladım. Bakın çok zarif, şık bir duruşu var. Ee, karta dönüp bakacak olursak on iki ilmek ve katları üzerine kurulan bir örnek toplam altı sıradan oluşuyor. Bir örnek altı sıra. Şimdi ben burada on iki artı on iki yirmi dört, iki başa iki de sona kenar ilmeği vererek örneği hazırladım. Şimdi bir kez de sizlere anlatmak için üstten devam edeceğim. Yani tekrar ederek devam edeceksiniz bunu. Baştan başlasam da ilk örecek olduğum sıra bu sıra. Şimdi öncelikle iki kenar ilmeğimi ördüm. Karttan bağımsız. Kartın birinci sırasından başlıyorum. Bir düz doluyorum, sola kesiyorum. İki düz sağa kesiyorum, doluyorum. Üç düz sağa kesiyorum ve doluyorum. Burası bir örnek tekrarı olan yer. Bakın iki ilmeği ayırdığımızda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ilmek. Şimdi tekrar kartın başına dönüyoruz ve kartı bir kez daha tekrar ediyoruz. Arkadaşlar on iki ilmek ve katları şeklinde beden hesaplamanızı yapıp ilmeklerinizi ona göre atacaksınız. Şimdi ben kartın başına dönüyorum. Ee, bir düz doluyorum. Sola kesiyorum. İki düz sağa kesiyorum. Doluyorum. Üç düz sağa kesiyorum. Doluyorum ve iki kenar ilmeğim. Kartı iki kez tekrar etmiş oldum. Şimdi arka sırada bütün ilmeklerimiz ters. Öncelikle iki kenar ilmeğimi ördüm. Doladığımız ilmekler de dahil bütün ilmekler ters olarak örülecek.
Evet. Üçüncü sıraya geçtik. İki kenar ilmeğimi ördüm. Bir düz doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz, ilmek yönümü düzeltiyorum. Sağa kesiyorum. Doluyorum. Evet. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz, sağa kesiyorum, doluyorum. Yine kartı bir kez ördük. Şimdi kartın başına dönerek ikinci kez tekrarıma başlıyorum. Bir düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz, sağ kesiyorum. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz, sağ kesiyorum, doluyorum. İki düz. Arka sırada kenar ilmeklerimi düz olarak ördüm. Örnek kısmı olan ilmeklerim tamamı ters. Ve en son kenar ilmeklerimi örüyorum.
Şimdi üçüncü sıraya geçtik. Yine kenar ilmeklerimi örerek başladım. Bir düz doluyorum, sola kesiyorum. Hemen ardından ilmek yönümü düzeltip sağa kesiyorum. Doluyorum, üç düz, doluyorum, sola kesiyorum. Hemen ardından sağa kesiyorum. Doluyorum. Bir tekrarımı bitirdim. Tekrar kartın başına dönüyorum. İkinci tekrarıma başlıyorum. Bir düz, doluyorum, sola kesiyorum. Sağa kesiyorum. Doluyorum. Üç düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Sağa kesiyorum. Doluyorum. iki düz. Kenar ilmeklerimi ördüm. Örnek kısmına ait olan bütün ilmeklerim ters. Arkadaşlar toplam altı sırada biten çıtı pıtı bir örgü modeli. Dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Evet. Örneğimizi bir kez de birlikte örmüş olduk. Bakın arkadaşlar, gayet güzel, hoş bir örgü modeli. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.